Selam millet, BOZOKONE'dan yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Toyzz Shop'tan almış olduğumuz Cars on the Road serisinden Şimşek McQueen'in metal olan versiyonunu 1.64 versiyonunu açacağız. 1.64 versiyonlu figürümüz. Şöyle ışığımızı da bırakalım şuraya. Dışarıda yağmur yağıyor. Şu şekilde videomuz bu sefer 2K çekiliyor. Kutuya bakacak olduğumuzda bu şekilde Cars on the Road'dan, arkadaki Cars on the Road'dan haritayı görüyorsunuz. Metal versiyonu bu. Arkası bu şekilde. Orijinal metal. Kağıt kartonunu keseceğim şimdi. Yağmur yağıyor. Çatıdan yağmur sesi umarım fazla gelmiyordur. Videoyu izleyen küçük yaştaki arkadaşlar için bu tarz şeylerde bir yetişkin denetimi veya bir yetişkinden yardım alınız. Yağmur bir durdu. Kartonetlerin bu kısmını daha sonra sergilemek için orijinal baskılı resim olarak kullanacağım için böylece ayrı kesiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi Cars on the Road'dan bir adet Şimşek McQueen'imiz oldu. Şunu şöyle şuraya bırakalım. Kutumuz bu şekilde. Kutuyu açmaya çalışalım şimdi. Evet, her seferinde böyle olur. Hadi. Vay canına, şöyle görmüş olduğunuz gibi parlak metal kırmızısı, göz detaylarını görebiliyorsunuz bu şekilde. Üzerinde Radiator Spring on the Road yazan giydirme dekalleri var. Şuralarda vidaları var. Bunlar hissediliyor, elinize geliyor. Gülen bir ağız detayı, çıkartma farlarımız mevcut. Gerçi bunlar sanırım gerçek far olan versiyonu. Yine şurada cam kırık mı detayına bakacak olursak burada da camın kırık olduğunu görebilirsiniz. Neden burada camı kırık McQueen'in, bundan hiç bahsedilmiyor. Şuradaki aero kanatlarını görüyorsunuz. Arkası bu şekilde. Arka tarafına bakacak olduğumuzda rüzgarlıklarını, arka sağ farının orada 95 numara detayını görüyorsunuz. Altına bakacak olduğumuzda bu şekilde çevirelim. Yine burada Disney Pixar adına lisanslandığını, lisans numaralarını ve orijinal Mattel üretimi olduğunu, 4 çıkış egzozunu görüyorsunuz.
Yan tarafındaki dekallere bakacak olduğumuzda 95 giydirme dekallerimiz mevcut. Yine Lightyear lastikler. Burada benzin deposunu görüyorsunuz. Benzin depo kapağını. 1.64 metal ağır güzel bir figür. Nereden baksan bir 4-5 tane McQueen'im oldu galiba. Şu şekilde. Böyle biraz optik zoom'dan faydalanalım. Işığımız da bu şekilde gözüküyor. Parlak bir rengi var. Işıkta parlayabiliyor. Sadece şurada üretimden kaynaklı bir hata olmuş galiba. Beyazında bir çizgi var gözünün. Sorun değil, problem değil. Bunu Toysy Shop üzerinden almıştım. Bunu ve Çavuş Surgery'yi aldım. Bundan sonra Çavuş Surgery'nin videosu gelecek arkadaşlar. Bu şekilde Radiator Spring dekalli Şimşek McQueen'imiz Cars on the Road serisinden. Böyle 1.64. Bir de Şok'tan 1.43'lük modellerini almıştım. Cars on the Road ve Cars'tan. Onlar sürtmeli çek bırak modellerdi. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Sizin de koleksiyonlarınız varsa sizinkileri de inceleyebiliriz. Koleksiyonlarınızın fotoğraflarını yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Veya Instagram'dan bana gönderebilirsiniz. Instagram BOZOKONE, YouTube BOZOKONE. Buralardan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten güzel, parlak bir hissiyatı var. Bu arada ışıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Dış çekim alanda ışık faydalı mı? Faydalı gibi gözüküyor kamerada. Daha sonra kayıttan bakacağım. Bu arada videoda 2K olarak kaydediliyor. Bu sefer 2K olarak kaydedeyim dedim. Şöyle o camının kırık detayları. Yani bu üzerindeki şeyler de boyama, sticker değil. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki videolarda görüşünce de kendinize iyi bakın arkadaşlar.